Vespa Piaggio Motobike iki bin yirmi dörtte gençler. Şimdi Vespa Piaggio, özellikle Vespa markası altında, serisi altında üç tane, bilmeyenler için söyleyeyim, üç seri var. Biri G T S, biri Primavera, biri Sprint. Başka var mıydı atladığım? Dönelim bak, şuradan başlayalım. Bu bir de G T V var. G T V'nin özelliği şu. Bu klasik eski retro tarzı farın aşağı indiği bir şey. Yani şu gidonun üzerinde değil de far burada, bu eski klasik eski klasik versiyonu G T V. Bunu tekrardan hayata döndürdü Vespa G T V üç yüz. E, bunları hızlıca geçeceğim çünkü değişik değişik versiyonları var. Yani teknik özellikleri aynı olmasına rağmen bak Vespa yepyeni bir ekrana gitmiş. Ben de ilk kez görüyorum bunu. Uzun zamandır inceleme fırsatım olmuyordu. Hemen yanında bu da G T V'dir. Hemen bakalım. Bak, farın ön çamurluğa indiği bir model bu. Değişik. Bu e, model G T V. Bu da G T V üç yüz. Bu da G T V üç yüzün işte hep böyle değişik renk versiyonları var. Yani o yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Elettrica. Bu Elettrica elektrikli modeli. Vespa'nın. Red, hatta bu red olanı. E, yetmiş kilometre sürate çıkabilen Elettrica. Bu geçen sene de satılıyordu. Bu sene Red versiyonunu da çıkarmışlar. Hemen yanında G T S Supertech üç yüz var. <coughs> Çok affedersiniz. Etiketini şöyle hızlıca size göstereyim. G T S. İşte bu G T S versiyonu Vespa'nın bir G T S serisi. Ee, şu far şeyi falan bir kafası biraz büyümüş bunun. Bayağı bir şişmiş şurası. Birazcık tarz değiştirir gibi geldi bana. Yani böyle ince detaylarda biraz fark görüyorum geçen senelere göre. Bak bu Primavera. Primavera Touring yüz elli. Hızlıca gösteriyorum. Tahmin ediyorum birazdan Sprint'lere falan da geleceğiz. Touring dediğimde şu arka e, ne diyeyim bagaj teli sepeti e, ya da rafı geliyor. Onun yanında burada neyimiz var? Primavera Color Vibe yüz elli var. Turuncu rengi. Sadece turuncu olsa iyi. Mavileri falan da karıştırmışlar. Güzel, böyle çok değişik değişik versiyonları var. G T S Supertech yüz yirmi beş. G T S'nin yüz yirmi beş C C versiyonu bu da. Bunları böyle size hızlıca gösteriyorum. Görmüş olalım. Sprint yüz elli var. İşte bunlar da Sprint. Yani dedim ya Sprint, Primavera ve G T S versiyonu. Bir de G T V var işte. Onun yanında G T S Super Sport üç yüz var.
Şöyle e, hızlıca ve özet olarak bakalım, geçelim gençler. Bu da Sprint'e benziyor. Sprint. Burada G T S Super Sport yüz yirmi beş. Yani bunları tek tek hani detaylı anlatamayacağım çünkü birçoğunun aslında teknik özelliği aynı. Sadece böyle renklerinde ve ufacık ufacık aksesuarlarında fark var. Bunu göstermiş miydik? Primavera yüz elli. Onun yanında Primavera yüz yirmi beş. Siz hızlıca hızlıca bakmış olun. Şimdi buradan ana marka Piaggio'ya geliyoruz. Aslında Vespa Piaggio'nun alt serisidir. Ana marka Piaggio'dur. Geçmiş senelerde de satılan Medley S yüz elli var. Bunun kanalda e, bir test sürüşü olabilir Medley'nin. Olabilir. Öyle hatırlıyorum. Medley S yüz elli. Benim aslında sevdiğim bir markadır. Çok kaliteli, uzun ömürlüdür. Burada Piaggio One var. Bu elektrikli versiyonu, elektrikli modeli. Ufak e, tam yani şeyin falan, bakayım menzil falan yazıyor üzerinde. Benim de gözüm görür mü görmez mi onu bilmiyorum ama bir menzil e, olayına kırk beş kilometre yaptığını görüyorum ama altmış beş ha. Eko, Eko modunda doksan, e, daha hızlı modda doksan beş altmış beş kilometre sürat yapıyormuş. Piaggio One. Onun yanında M P üç var. E, bu ambulans versiyonuymuş. Yani yurt dışında herhalde bunu ambulans olarak kullanıyorlar. Türkiye'de kullanıyorlar mı ki? Şöyle bak, göstergelerini de göstermiş olayım size. Açık değil ama kocaman da bir dijital göstergesi var. Bu trike zaten bu üç tekerli versiyonu. Başka neyimiz var? Piaggio'da başka bir şeyimiz var mı? Dönüyorum. Evet, Silence'lar var. Silence'lara geleceğim. Ha, şurada Piaggio'nun bir de Beverly modeli var tahmin ediyorum. Onu da göstereyim. Beverly'ye daha önce üç yüz üç yüz ellisine binmiştik galiba. Bu da dört yüz Deep Black versiyonu. Beverly'de e, Türkiye'de satılan skuterlar içinde en güçlülerden biri diyebilirim yani. Çok ciddi bir güç var bu Beverly'de. Ben üç yüz üç yüz ellisini kullanmıştım galiba. Bu dört yüzünde daha fazla güç vardır. Onun dışında bakıyorum. Tahmin ediyorum Piaggio'da durumlar böyle. Evet. E, Beverly S var. Aynısı o Beverly'nin <clears throat> Beverly S olanı bu da. Aralarında bir fark vardır muhtemelen. Ne fark olduğunu ben şu anda bilemeyeceğim. Etiketini göstermiş olayım. Beverly dört yüz S. Onun yanında da yine bir Medley var. Demin Medley S'i görmüştük. Bu da Medley yüz elli. Evet gençler. Şöyle hızlıca ve kısaca size Vespa Piaggio standını da göstermiş olayım.